Oğuzlar ilçesine bağlı Derinöz köyünde çıkan yangında üç ev ve bir samanlık yanarak kullanılamaz hale geldi. Edinilen bilgiye göre olay Çorum'un Oğuzlar ilçesi Derinöz köyünde Tekkeşinler mahallesinde meydana geldi. Öğle saatlerinde sebebi belirlenemeyen nedenden dolayı bir evde yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle alevler kısa sürede bitişikte bulunan üç ev ve bir samanlığa sıçradı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine Oğuzlar, İskilip ve Amasya'dan itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken üç ev ve bir samanlık kül oldu. Jandarma ekipleri yangınla ilgili soruşturma başlattı.